Günaydın dostlar. 13 Ekim Pazartesi saat 6:27. Marşımıza bastık. Evet, ne yaptık ne ettik? Abi bu hafta, daha doğrusu geçtiğimiz hafta sanırım benim için masraf haftasıydı. Yani işte masraf bitmiyor arkadaşlar bu sektörde. Ne yaptık? Akümüz bitti. Gittik koştur koştur akü aldık. Çünkü arabanın mecbur çalışması lazım. Aslında bizim bu tarz arabaların, sürekli çalışan arabaların mecbur bakımlı olması gerekiyor. O yüzden de hani araba alırken tabii sudan çıkmış arabayı çok tercih etmenizi tavsiye etmem ama ya kargoda bir araba sabit çalışıyorsa ya o araba motor mekanik olarak iyidir derim. Gerçi çok kötü çalıştıran da var ya. Neyse bunu boş verin. Bunu boş verin. Ben ne yaptım abi? Akümüzü aldık. Aküden zaten şüpheleniyorduk. Bitti. Lastik problemimiz vardı. Bildiğiniz üzere kışlık alacağım diye yazlıkları idare ediyordum. Sürekli hava bas, bir şey yap, onu et, bunu et. Dün gittik abi, kışlık lastik aldık. Ne aldım? Laufen aldım. 10 liraya taktırdık işte. İnternetten alma gibi düşüncem vardı da onu bir yerden çözdük. Şimdi internetten daha al, kargo gelsin, 1 lira ucuza al, sök tak bir şey yap, gene para ver. Aynı paraya geliyor. Bakalım, lastikçimizden taksitle aldık. 3-4 taksitle bitiririz. Böyle bir masraf oluyor yani arkadaşlar. Bu işte benim amortisman olarak aylık 3-4 bin lira çıkmamın sebepleri bu. Ya sadece bunu sanayi olarak görmeyin. Akü biter. Lastik patlayabiliyor, yarabiliyorsunuz. İşte lastik sök tak, yazlık, kışlık. Bize bir de zorunlu 15 Ekim'de zorunlu oluyor kış lastik uygulaması. Çevirip soran bugüne kadar olmadı ama hem hava şartlarından dolayı yapmamız gerekiyor. Hem de belli de olmaz yarın ne çıkacağı. Masraflar silsilesiyle devam ediyoruz. İşte arabayı dışını uzun süredir yıkatmıyordum. Shell'de bir makineye girdim dün. Arabanın dışını yıkadım.
İçini de kendim evde temizledim. Bak ön ampulüm gene mi gitti ya? Şu ön ampulümde sağlam ama temassızlık var. Dün söktüm taktım, çalışıyor. Yani gidip geliyor. Patlak değil aslında ampul. Bakayım bir. Arka stop için mi yanıyor acaba? Ya bir temassızlık var, onu artık elektrikçinin bakması lazım sanırım. <clears throat> Bu da pazarcı mı önümüzdeki? Evet, pazarcı. Ufak tefek işlerle ilgilendik işte arkadaşlar. Başka başka ne yaptık? Ya, pazarcı da oraya girene kadar. Gerçi girer şimdi ya. Yok, girdi. Başka başka ne yaptık? Öbür arabanın yağ bakımını yaptık dün. O aradan çıktı. Benim yağ bakımıma da 2000 kilometre kaldı. Lastikleri değiştirirken balatalara baktık. Balatanın sağ tarafı biraz daha ömrü var. Sol tarafı az kalmış. O zaten bana araba uyarı veriyor arkadaşlar. <clears throat> Balatan bitti git değiştir diye. Şu anda o uyarıya çok yok ama az kaldı. Belki bakıma yakın şey olursa ikisini bir aradan çıkartırım sanayide. Balata değişimi de ortalama 1500 lira falan olmuş arkadaşlar. Yani bir yandan geliyor bir yandan gidiyor anlayacağınız. Ama ben bunları işte ortalama 3-4 bin lira zaten amortisman düşüyorum. Hani bizim Bağkur hariç vergiler mergiler yakıt makıt derken bir 30 bin liraya yakın Bağkur hariç giderimiz var arkadaşlar. Ya bu 30 bin lira 70-80 fatura kessen de 30, 100-120 fatura kessen de 30 arkadaşlar. Maalesef düşük fatura kestim, giderim az oldu olayı yok bizde. İşte biraz vergin artıyor. Çünkü dolandığın yer aynı yer. Ha 150 pakete dolanmışsın, ha 50 pakete dolanmışsın. Yakıtta bir sarfiyatın artmıyor. Ya da arabanın amortismanında çok fazla bir artış olmuyor. <clears throat> Lastik konusunda da Laufen hangi markanın yan ürünüydü ya? Bir şeye baktık valla aldık ya. Laufen aldık. Hani çok çok iyi olmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü <laughs> lastikçiyle konuştum.
Abi benim için şey düştü ya, powerbank. Benim için önemli olan havası inecek mi lastiğin? Biliyoruz sürekli hava basıyoruz. Yok abi inmeyecek. 7-8 kere en son bunu sordum. En son giderken abi havası inecek mi? İnmeyecek. Önemli olan birinci sebebi o havası inmemesi. Sonra şey dedi abi dedi, bir yazın bir kışın basarsın dedi. Sen zaten dedi bunu yazın da kullanırsın dedi. Benim huyumu biliyor geçen sene. Ha ben de dedim ki abi zaten 2 hafta sonra vida girecek, geleceğim buraya fitil atacağım dedim. Hani çok çok iyi bir lastik bu işlerde önermiyorum. Binek arabanız varsa gidin alın. Ama bizim bu işlerde maalesef vida çok giriyor arkadaşlar. Mesela yazlıkları sökerken sürekli hava bastım lastikte. Bir tane mantar yama yapılmış. 2 tane vidayı ben sokmuşum. Ne ero soktum bilmiyorum. Lastikten 2 tane vida çıktı. Onları oraya komple bıraktım. Yazında inşallah takım kötü de olsa takım sıfır lastik alacağım arkadaşlar. Laufen'i de bir önceki lastiklerim Laufen'di. Yazın da kullandım. Yani neredeyse 1,5 sene kullandım arkadaşlar. Gayet memnundum. Hani patinaja düşmüyordu. Şurada çıkmamazlık yapmadı dediğim olmadı. İşte uzun yola gittim geldim. Bir problem yaşamadım. <clears throat> Çok önermiyorum gidin siz bunu takın diye ama şunu demek istiyorum. C tipi zaten almayın. C tipi inanılmaz derecede kötü. Yük atamıyorsanız eğer bu Doblo'da hani su işi yaparsınız. Ortalama 800 bir ton yükünüz olur sürekli kasanızda. O zaman C tipi tutabilir. Ama araba çok yüklü olmadığı sürece C tipi yola tutunmuyor arkadaşlar. Abimde vardı işte. Abim de değiştirdi. Değiştirmek zorunda kaldı. Ya oldu. Sola dönüşlerde çaldılar da neyse. C tipini evet kesinlikle önermem. Yani çok pahalı lastik de önermem sebebini söyledim zaten. Ya lastiği yarabiliyorsunuz. Vida girebiliyor. Yani sürekli yolda olduğumuz için, sürekli sağ sol manevra yaptığımız için biz de bizim Türkiye şartlarını biliyorsunuz arkadaşlar yani. Maalesef adım başı bir vida var ya da bilmiyorum birileri bizim bu panel van arabaların ucuna vidayı sokuyor. Biz ileri geri yapınca onu kapıyor lastik. Çözemiyorum bazı şeyleri yani. Bu kadar vidayı nasıl çekebiliyoruz anlamıyorum.
Şimdilik son durumlar böyle. İşte bu hafta sonunda arabalarla ilgilendik. Önümüzdeki hafta bakalım neler çıkacak. Vardır mutlaka uğraşacağımız edeceğimiz bir şeyler. Gerçi epeydir arabalarla uğraşmıyoruz hafta sonları da. Ufak tefek şeyler gerçi bunlar ya. Çok şükür sanayilik bir durumumuz yok şu an. Olmuyor da bu aralar. O yüzden çok memnunum aslında. Doblo ya, arabanın kralı. Evet dostlar. Şöyle bir marşımızı çevirmeyelim mi? Saatimiz 10. <clears throat> Hafiften gidelim. Marşımıza bastık. Yani arkadaşlar şöyle bir durum var. 115 paketim var. Çok mu paket dersiniz? Bence çok değil. Az mı dersen? Az da değil. Şundan sonrası servis. Şöyle bir çıkayım bakayım. Ama kaba mı derseniz çok kaba. Bak daha yani bu araba U çekiyor abi. Ta oradan görüyorsun yani. Daha sağımdan sollamaya çalış. Neyse. İşimize odaklanalım. Şimdi abi Ulus'ta bir problemimiz var. Mal oraya gelmiş. Yani 40-50 paketin, 115 paketin 40-50 paketi aşağı parselin paketi. Mecburen oraya girmem lazım. Ama oraya kapalı. Şimdi <laughs> Ulus'a giremezsek yani ambiyane tabiriyle sıçtık. Abim Zübeyde de sıçtı, ben Ulus'ta sıçtım. Çünkü arka kapak komple karaca dolu. Yani Ulus'u eritemezsek öbür malları alamayız. Hadi desek ki şu sağ ön koltuğu boşalttım. Hacettepe'ye falan verdim. Hadi velev ki orada işimiz rast gitti. Arkayı da öne alma şansım yok. Çünkü sığmaz buraya. Yani yarını düşünüyorum. Hani yatırsaydık nasıl olurdu dedim. Ama yarın bu sefer %99 sığmayacak. Ring at, bir şey yap. Sıkıntılı iş. O yüzden de risk aldık. Malı yükledik. Yani kaçabileceğimiz bir yer bulursak ya Ulus'un içine gireyim yeter. Yani gerekirse birazcık yavaş ilerleyecek şey olacak. Sen niye durdun abi ya rampada? Bayıldı arabası. Adliyemiz var. 5-6 paket. Paket gerçekten iyi gelmeye başladı ya. Gerçi kamyonumuz da yani 2500 falan mal getiriyor günlük.
Sene başındaki hedefler sene sonuna doğru anca tuttu ya aslında. Daha da iyi olabilirdi de yapacak bir şey yok dostlar. Tabii kamyon büyüdü. Bir yandan iyi oldu, bir yandan kötü oldu. Kamyon indirmesi epey zor oluyor arkadaşlar. <clears throat> İki tane daily indirmek evet basit oluyordu. Ama operasyon olarak çok bizi baltalıyordu. Aman Allah. Aman Allah'ım. Şurayı kurtardık da bu niye düştü ya? Dün temizlik yaparken mi oldu acaba? Şöyle bir takayım. Bazen böyle şeyler olabiliyor. <clears throat> Evet. Dayım da geçti. Kamyon uzun olduğu için 10 teker daily'ye göre gitmesi gelmesi biraz sıkıntı oluyor. En arkaya kaba mallar istifleniyor. O biraz zorluyor açıkçası. Yani nöbetçiyken de beni zorluyor. Ben aşağıdayken de işte nöbetçi arkadaşları zorluyor yani. Avantaj mı? Tek kamyonda gelmesi avantaj. Çünkü biliyorsunuz iki daily gelirken daily'nin biri <laughs> sürekli arızalanıyor. Ya yolda yatıyor ya polis çeviriyor. En azından tek kamyon, tek mal gelirse gelir, gelmezse gelmez. Şu an böyle daha iyi. Ama evet, indirmesi birazcık sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Zor oluyor. Bizi zorlayan şeyler. İşte meslek sıkıntılarından biri de bu ya. Kamyon indirmek. Maalesef. Ya abim de gidiyor bakalım. <clears throat> Ben de hastaneden başlayacağım. Bir tane merkez laboratuvarım var. Hastanenin de içine normalde girmiyordum da bu ara ağır ürünler geliyor. İki tane ağır ürünüm var. Mecbur hastanenin içine arabayla gireceğim. Ya bir kısmını arabasız gireceğim, bir kısmını arabayla gireceğim. Vakit kaybı ama yapacak bir şey yok. Elimde taşıyamam. Genelde hafif olduğu sürece 5-10 paketi elimde taşıyorum arkadaşlar. Erite erite zaten 1-2 noktaya uğradıktan sonra 3-5 paket kalıyor. Onu da çok rahat taşıyorum. Inditex, Zara grubu olduğu zaman. Ama işte Karaca'dır, A101'dir falan geldiği zaman genelde ağır kaba geliyor. Onlar da birazcık arabayla girmeyi de şöyle sevmiyorum. Kapanlar var. Hadi kapan da sıkıntı. Nerede ne olduğunu biliyorum da. Şey sıkıntı abi ya. Tek şerit, arkana sürekli araba geliyor. Ona yol ver, buna yol ver. Genel olarak biraz daha yürüyeyim, yıpranayım ama o stresi çekmeyeyim derdindeyim. Bakalım ben şu ilk paketi vereyim. Sonra hastanenin içine arabayla döneyim. Böyle vere vere gideyim bakalım arkadaşlar. Size keyifli seyirler.
Evet dostlar. Ne yaptık? 18-18. An itibariyle Çiğiltepe'mize doğru gidelim. 4 paketimiz kaldı. 114 ile çıktık. Şu bir tane geri geldi aslan. Ablayı aradım. Ben onu iade ettim ya ablacığım dedim. İlk uğradığım noktaydı. Yani dedim bize bir bildirim gelmiyor dedim. Şimdi ben dedim bunu nereye çekeceğim, ne yapacağım? Ya kusura bakmayın falan filan. İsterseniz alayım. Yok dedim ablacığım, bir daha niye uğraşacağım filan. Ama hani gerçekten bir şey oluyoruz böyle. Elimiz ayağımız karışıyor. Hani böyle desili ürün, ilk uğrayacağımız yer geri döndüğü zaman arka kasada gerçekten çok zorlanıyoruz. Bu aslan parçası iade abi. Bir şekilde ön tarafı temizledikten sonra arkadan öne aldım. Devam ettik. Başka geri dönenimiz edenimiz yok. 113 yazacağız gibi. Çiğiltepe'de 4 paket var. Akış güzel gidiyor. Ulus'tan korkuyorduk. Korktuğumuz gibi olmadı. Hani bariyerleri çekmişler ama tam yolu kapatmamışlar. Yani hazır bir şekilde bekliyorlar sadece. Biz de vurduk geçtik, vallahi güzel oldu. Gayet iyi. Verimli bir ulus geçirdik. 6 tane adliye paketim vardı. Yani aşağının koşturmacısı evet stresli, sıkıntılı ama ben aşağıda paket atmayı seviyorum abi ya. Hani altında dediğin zaman aşağıda paket atacağım. Sinir stres istemiyorsan yukarıya gideceğim. Bu yukarı sitelerin üstüne oralara gideceğim. Sitelerin üst parseli. <clears throat> Karapürçek, Beşikkaya işte, Ekim Başak buralar. Ama ben abi para kazanacağım dersen de gerçekten Ulus, Kızılay gibi yerler arkadaşlar, biraz yırtık olursanız buralar para kazandırıyor her firmada. Tabii çoğu firmada dolu buralar arkadaşlar. Boş bulabilmeniz imkansız. Ya da şöyle boş bulursunuz. Çok atıl bir bölge oluştururlar artık. Yetişemiyordur ekip. İşte böyle küçük küçük kadar bir <laughs> parselde yeni gelecek adamı ayırırlar. Orada zaten para kazandırmaz. Gelen çok durmaz. Hani öyle bir parsel denk gelir abi burada hani para kazanıyorduk falan demeyin. Ama güzel seri hızlı paket atılıyor. Bir Trendyol'da bir denemek isterdim Ulus'u ya. Acaba yapabilir miydim, yapamaz mıydım? Denemek lazım. Trendyol'da gerçi mahalle paketi de güzel atılır da. Neyse, elde olan imkanları konuşmak lazım. Şu an fena gitmiyoruz BGK olarak. Güzel, mesela şöyle diyeyim. Kargolara çok az geliyor. Ona rağmen BGK ayakta tutuyor bizi. Mesela geçen aya göre şu an kargolar epey zayıf. Geçen ay sağlam mal göndermişti. Bu ay gene herhalde az gönderecek. Böyle gidecek iklim. Ya firmalar çok tuhaf ya. Hemen hemen. Yani şu an öyle bir piyasa var ki Çok böyle sıkıntılı bir piyasa ya. Çok çok sıkıntılı. Herkes herkesin... Hadi abi. Senin araban kırılacak diye, Allah Allah. Abi şu an herkes herkesin malına sulanıyor. Çok kızışkan bir piyasa var. Ama benim anlayamadığım olay gerçekten parça başı fiyatları. Yani önümüzdeki yılda eğer böyle, aslında bana iyi gibi gelmişti sene başında. Ama sektörde sürat hariç hiçbir zam yapmayınca pek bir anlamı da kalmadı şu an parça başının sene başından bu zamana gelen fiyatlarla. Hani bilmiyorum, iyi bir zam yapılması lazım arkadaşlar. İyi bir zam yapılmazsa sektörde zaten halihazırda bırakan eden çok. Gidişat çok iyi gözükmüyor arkadaşlar. Ya iyi bir zam yapılması lazım ya. Bilmiyorum. Şöyle acentelere de iyi zam yapılması lazım. Acentenin de kuryeye para verebilmesi lazım. Şimdi acenteye az zam yaparsan acente de bir şey vermiyor arkadaşlar. Ya mesela işte şu an hala birçoğu firmanın ortalamasını aldığınız zaman KDV dahil 30 lira fiyat yok birçoğu firmada. İşte Aras'ta yok. Sürat'ta düne kadar yoktu. Hepsijet'te yok KDV dahil fiyatlar. Ortalama K'yı vurduğun zaman düşüyor Hepsijet'te. İşte Kargoist sınırda. Sukati'de düne kadar yoktu. Bizim firma sınırda geçiyor. Ama bizimkiler de hani verebileceği max rakam verdiler. Bilmiyorum ya ne olacak bu işin sonu. Hani şöyle diyeyim, gerçekten özellikle Kargoist'in acente fiyatını bilmesem <laughs> bizimkileri de bazen inanmayacağım da. Şimdi onların verdiği parça başı fiyatını biliyorum acenteye. Bizimkilerin aldığını az çok biliyorum. Hani gerçekten matematiğim bazen yetmiyor arkadaşlar. Hani gerçekten yetmiyor ama bakalım nereye kadar gidecek bu devran. Biz bu işi yapacağız. Baş koyduk ama yukarıdakilerin artık yani ona göre rekabet etmesi lazım abi. Herkes gidip bir firmaya 20 tane kargo firması da bir tane firmaya gidip teklif verirse yani fiyat 50 liradan 30 liraya kadar düşer yani. Şu an geldiğimiz durum bu. Neyse ben şu Çiltepe'ye vereyim. Sonra eve gideyim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün de böyle kapatalım. 114, 113 ile kapattık. Hadi eyvallah.